Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaz transfer döneminde Beşiktaş ile ilgili son dakika transfer haberlerini ilk siz duymak istiyorsanız, kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli. Bu akşam, Süper Kupa finalinde Beşiktaş ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak dev karşılaşma, saat 20.45'te başlayacak. Siyah beyazlılar, yeni transferleri Immobile, Rafa Silva ve Paulista ile kadrosunu güçlendirmiş ve Süper Kupayı da kazanarak yeni sezona çok iddialı ve moralli başlamak istiyor. Beşiktaş'ın yeni yıldızlarının kariyerlerindeki kupa başarısı siyah beyazlı taraftarları oldukça umutlandırıyor. Beşiktaş ile Galatasaray, Süper Kupa'da son olarak 2016'da kozlarını paylaştı. Sarı Kırmızılılar, penaltı atışları sonucunda elde ettiği kupayı müzesine taşırken, siyah beyazlılar 8 yıl sonra rakibini yenerek kupaya sahip olmak istiyor. Cumhurbaşkanlığı Kupası adıyla başlayan ve 2006'dan bu yana da Süper Kupa ismiyle düzenlenen mevcut formatta bu karşılaşma ile birlikte sona erecek. 4 takımlı mini bir turnuva şeklinde oynanacak yeni format, gelecek sezon ile birlikte başlayacak. Beşiktaş Teknik Direktörü Giovanni Van Bronckhorst'un dev karşılaşmaya Mert, Svensson, Paulista, Koli, Masuaku, Musrati, Gedson, Rashica, Silva, Semih ve Immobile 11 ile başlaması bekleniyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un ise sahaya Muslera, Kaan, Nelson, Abdülkerim, Köhn, Berkan, Torreira, Ziyech, Mertens, Zaha ve Icardi ile çıkacağı tahmin ediliyor. Diğer yandan, Kara Kartal'ın yeni transferi Emirhan Topçu, sağlık kontrolünden geçti. Siyah beyazlılarda, Jackson Muleka ile yolların ayrılma ihtimaline karşılık, gündemine sürpriz bir isim geldi. Beşiktaş, İtalyan devi Inter'in yıldızı Marko Arnautovic'i transfer listesine ekledi. 35 yaşındaki forvetin bonservisi Inter'de bulunurken, tecrübeli futbolcu geçen sezonu Bologna'da kiralık olarak geçirdi. Avusturyalı golcünün İtalyan kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Arnautovic'in güncel piyasa değeri ise 4 milyon euro. 35 yaşındaki futbolcunun transferinin ne şekilde sonuçlanacağı merakla bekleniyor. Süper Lig'de yeni sezon için geri sayım başlarken, siyah beyazlılarda Hollandalı teknik adamın talepleri doğrultusunda transfer çalışmalarına devam ediliyor. Ancak Beşiktaş'ta sürpriz Ernest Muçi kararı çıktı. Kartal'ın geçtiğimiz sezonun devre arasında kadrosuna kattığı genç futbolcunun ayrılma ihtimali olduğu öne sürüldü. Gelen haberlere göre, daha önce Giovanni Van Bronckhorst'un kenardan sahaya sürmeyi planladığı belirtilen Arnavut Yıldız için yönetim, iyi bir teklif gelmesi halinde ayrılığa sıcak bakıyor. Siyah beyazlı forma ile 17 maçta görev yapan 23 yaşındaki futbolcu, 4 gol attı. Diğer yandan, Beşiktaş'ta gözden çıkarılan Jackson Muleka ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan kulübü Al Kholood, yıldız futbolcu için Beşiktaş'a 500 bin euro kiralama ve 2,5 milyon euro satın alma opsiyonu teklif etti.
Yönetim ise bu teklifi kabul etmeyerek yükseltilmesini istedi. Yeni sezonun ilk resmi karşılaşmasında Galatasaray ile Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Süper Kupa için oynayacağı maçın hazırlıklarını dün yaptığı antrenmanla tamamladı. Nevzat Demir Tesislerinde teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde yapılan idmanın basına kapalı bölümünde taktik hazırlığının yapıldığı öğrenildi. Başkan Hasan Arat, ikinci Başkan Hüseyin Yücel, As Başkanlar Mete Vardar ve Onur Göçmez, Futbol Şube Sorumlusu Feyyaz Uçar ile Futbol Takımları Genel Koordinatörü Samet Aybaba, siyah beyazlı takıma moral ziyaretinde bulunurken, teknik ekip ve futbolcular ile kısa bir toplantıda gerçekleştirdi. Siyah beyazlılarda beklenen transfer gerçekleşti. Yönetimin bir süredir görüşmelerde bulunduğu Rizespor'un futbolcusu Emirhan Topçu'yu kadrosuna kattığı resmen açıklandı. Beşiktaş'tan transfere ilişkin yapılan resmi açıklamada, kulübümüz, 2024-25 sezonu transfer çalışmaları kapsamında, 23 yaşındaki savunma oyuncusu Emirhan Topçu'yla sözleşme imzaladı. İkinci Başkanımız Hüseyin Yücel ile Sayman Üye, Finansman ve Yönetim Kurulu üyemiz Kaan Şakul, Tüpraş Stadyumunda kendisini siyah beyazlı renklerimize bağlayan sözleşmeyi imzalayan Emirhan Topçu'ya, şanlı formamızda üstün başarılar dileriz. Kulübümüze uzun yıllar boyunca önemli hizmetlerde bulunacağına inandığımız Emirhan Topçu'ya Beşiktaş ailesine hoş geldin diyoruz ifadeleri kullanıldı. Geçtiğimiz sezonda, Rizespor formasıyla 32 maça çıkan 23 yaşındaki stoper, 1 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Emirhan'ın, geçtiğimiz sezon kaydettiği tek gol, 3 Mayıs'ta deplasmanda kaybettikleri 3-2'lik Beşiktaş maçında gelmişti. Rizespor'dan genç savunmacıyı kadrosuna katan siyah beyazlılar, kadrosundaki genç futbolcu Emrecan Bulut'un da Rizespor'a nihai transferinin gerçekleştiğini duyurdu. Siyah beyazlı kulübün resmi internet sitesinden yapılan açıklamada, 2024-25 sezonu yaz transfer döneminde Rizespor'a geçici transfer olan profesyonel futbolcumuz Emrecan Bulut'un nihai transferi hususunda Rizespor'la anlaşmaya varılmıştır. Emrecan'a yeni kulübünde başarılar diler, kamuoyunun bilgisine sunarız denildi. 21 yaşındaki genç oyuncu, geçtiğimiz sezon başında Soma Spor'dan Beşiktaş'a transfer olmuş ve ara transfer döneminde de Ümraniyespor'a kiralık olarak gönderilmişti. Süper Kupa'da Galatasaray ile karşılaşacak Beşiktaş'ta gözler yeni transferlere çevrildi. Ses getiren transferler, Rafa Silva ve Ciro Immobile, siyah beyazlıların yarınki derbide en büyük kozu olacak. İki yıldız futbolcunun kariyerlerindeki kupa başarısı Beşiktaş taraftarlarını umutlandırıyor. Rafa Silva, Braga'da bir Portekiz Kupası kazanırken, Benfica ile bir Portekiz Kupası ve iki Portekiz Süper Kupası kazandı. Portekizli futbolcu, Benfica'da 2019'da, Portekiz Süper Kupası'nda, Sporting Lisbon'u 5-0 yendikleri maçta, bir gol ve iki asistle finale damgasını vurdu. Deneyimli yıldız, 2023'te de Porto'yu 2-0 devirdiklerinde de bir asist yaptı.
İtalyan golcü Ciro Immobile'de, Alman ekibi Borussia Dortmund'da, bir Almanya Süper Kupası, Lazio'da 2 İtalya Süper Kupası ve 1 İtalya Kupası kaldırdı. Immobile özellikle, 2017'de Juventus'u İtalya Süper Kupası'nda 3-2 yendikleri karşılaşmada, 2 attığı gol ile yıldızlaşmıştı. İtalyan forvet, Dortmund'da da, 2014'te Almanya Süper Kupası'nı kazanırken, 2-0 yendikleri Bayern Münih karşılaşmasında, 90 dakika sahada kalarak yıldızlaşmıştı. Beşiktaş'ın transfer çalışmaları yeniden hızlanıyor. Sağ kanat içinde takviye düşünen siyah beyazlılarda, Angel Correa adı öne çıktı. Beşiktaş ilk olarak Atletico Madrid'le temas kurdu. İspanyol kulübüyle, Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi olan Arjantinli Yıldız'ın durumu soruldu. Süper Kupa maçının ardından, transfer çalışmaları hızlanacak. İlk olarak, Correa ile harekete geçilmesi planlanıyor. Angel Correa dışında, David Neres ve Asensio da yönetimin listesinde bulunuyor. Ancak her iki yıldızın, şu anda böyle bir transfere sıcak bakmadıkları ifade edildi. Siyah beyazlıların listesinde ayrıca, Manchester United'dan Antony de yer alıyor. Kanat transferinde Beşiktaş'ın ilk etapta kiralama formülünü deneyeceği belirtildi. Siyah beyazlılar Ciro Immobile ve Rafa Silva'nın ardından bir başka flash transferi daha kadrosuna katmayı hesaplıyor. Arjantinli futbolcu Angel Correa, 2015'ten bu yana İspanyol kulübünün formasını giyiyor. 1. La Liga şampiyonluğu, 1. Avrupa Ligi zaferi ve 1. UEFA Süper Kupası kazandı. Tecrübeli oyuncu, 421 karşılaşmada formasını giydiği Atletico Madrid'de, kulüp tarihinin en çok forma giyen isimlerinden oldu.